Bu gece beni kırmayıp buraya geldiğin için teşekkür ederim Selin.
Neden gelmeyeyim ki?
Yani ne bileyim, o gece beni o halde gördükten sonra...
Dert etme. O gün kötüydün.
Evet, kötüydüm.
Ali çok endişelendi.
Haklı da. Bu aralar Ali benden çok çekti. Neyse, ben seni bunları konuşmak için çağırmadım buraya bu gece. Selin. <clears throat> Ali.
Ne haber?
İyidir abi.
Neredesin, çıkalım mı diyecektim.
Ben dışarıdayım zaten.
Ha, kiminle?
Selin'le buluştuk.
Yine yeniden diyorsun ha?
Vallahi ne diyelim? Ne diyeyim yani şimdi?
Barıştınız mı oğlum? Nedir durum?
Üzerinde çalışıyoruz diyelim.
Oğlum bu ne biçim cevap? Doğru düzgün söylesene. Nerede, yanında mı?
Ali ne çok soru sordun be oğlum ya. Ben sana sonra şey yapacağım. Konuşamıyorum şu an, anlasana.
Ha, özel bir anda aradım galiba.
He? Bravo ya, şimdi oldu.
Tamam, rahatsız ettim.
Yok oğlum, rahatsız etmek değil de. Ali tamam kardeşim ya. Gerçekten liseli kızları geçtin ha. Yarın ben sana oje sürerim, sen de bana makyaj yaparsın. O sırada hepsini anlatırım, tamam mı?
Tamam hadi, seni azat ediyorum.
Ali işte kusura bakma ya.
Bizi niye bu kadar merak etmiş ki?
Biz dedin, ben de tam oraya geliyordum. Selin, ben yeniden denemek istiyorum. Dur, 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 dur. Bir şey söyleme lütfen, dinle beni sadece. Bak bu sefer her şey çok güzel olacak. Official sevgili olayı yani. Saçmalama yok.
Hadi gel.
Bir peşimi bırakmadın ya. Ne inatçıymışsın.
Sana gel dedim.
Hayır, gelmiyorum. Allah Allah. Deli midir nedir? İş yok mu bunun hiç? Ama sen benim odama girdin.
Ne gelmiyorsun, ne yapayım?
Giremezsin odama, çık dışarı.
Ha, sen benim odama çat pat girerken iyiydi. Rahat mı yatak?
Ya delirdin mi sen, ne yapıyorsun? Ya bu ne rahatlık böyle ya? Şu an annem odama girse ne diyeceksin acaba, çok merak ediyorum.
Nazlı beni odasına çağırdı diyeceğim.
Terbiyesizlik yapma. Çık dışarı, çık. Ya kalksana ya. Savaş, çık dışarı bak, çok fena olacak, çık.
Sen her şeyi anlatana kadar gitmeyeceğim.
Ya neyi, ne anlatmamı istiyorsun?
Babanı, olanları, her şeyi.
Neden öğrenmek istiyorsun Savaş?
Çünkü sen anlatmak istiyorsun, ben de dinlemek istiyorum. Hadi anlat dinleyeyim.
Evet, konuşmak istiyorum. Kimseye anlatamıyorum. Eskiden anlattığım biri vardı. Sağ olsun o da yüzüstü bıraktı.
Özür dilemem bir şey değiştirmeyecek değil mi? Anlat hadi. Bak. Bunu benim için yapma, kendin için yap. Hadi lütfen.
Of be of. Benim şu an seninle konuşmamam gerek. Eski Savaş olsan anlatırdım ama.
Eski savaşmışım gibi hayal et.
Ben o gün babamla karşılaştım. Senden maymunu almaya geldiğim gün. İlk başta tabii çok sinirlendim, delirdim. Ama sonra umutlandım. Gece tekrar görmek istedim. Yanına gittim.
Ne zaman söyleyecektin?
Neyi?
Ablamlara söylediğimiz yere gitmediğimizi.
Vay. Ben de fark etmedin sandım.
Nereye gidiyoruz?
Perili Köşk'e. Biz çocukken mahallede bir perili ev vardı. Hani herkes içine girmeye korkardı. Hatırladın mı?
Diyelim ki hatırlıyorum.
Biz iddiaya girmiştik hani gazozuna, biz gireriz içeri diye.
Elimi tutmuştum ben de arkandan. Korka korka içeriye girmiştim.
Ben seni zorlamadım. Sen kendin içeriye girmek istedin. Ben sana yoksa içeride periler var, hayaletler var diye anlattım. Seni korkutmak için anlattım ama sen abi olsun sen yanımda olduktan sonra dedin. Sen o zamanlar ne kadar inanırdın ya. Ne çok güvenirdin bana sen.
Sonra evin en karanlık yerinde elimi bıraktın. Kayboldum. Ben çıkışı bulana kadar ağlamaktan yorulmuştum. Sen çoktan başka bir oyuna dalmıştın orada.
Ben bu kısmı hatırlamıyorum. Ben iddiayı kazandığımız kısmı hatırlıyorum ama.
Sen zaten sadece işine gelen şeyleri hatırlıyorsun abi. Nereye gidiyoruz?
Perili eve. Bizim mahalledeki gibi. Ama kimsenin bilmediği bir yere. Merak ediyor musun? İyi öğrenirsin birazdan. Bitti mi?